Baitleyeyim mi?
Evet ama bana da
Eyes in the sky, gazing far into the night.
Gir.
I raise my hand.
Merhaba ANAKİİNNTV severler, ben Merthan. A'dan Z'ye Troll serisinin yeni bir bölümüyle daha sizlerleyim arkadaşlar. Bugün A'da yeni oynayacağım orta koridorda. Jediler'de girdim. Hoş geldiniz Jediler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Az.
Evet, Doran kılıcıyla başladım arkadaşlar. Ben anakin değilim.
Anankinsin.
Nev annekinim.
<laughs>
<laughs>
Anankin.
Nev annekin, annekin, anankin değil. Anankin birazcık barzo gibi. Annekin daha böyle modern, daha çağdaşça. Anankin ne?
Sen anankin.
Anan değil, annekin.
Anankinsin.
Bir saniye, ben kamerayı kapıyorum. Artık yani niye kameramı kapattığımı biliyorsunuz. Söylememe gerek yok.
31.
Duvara.
Abi var ya, menzilde olsaydı çalmıştım onu.
Gördüm lan. Çalsaydım söverdim.
Abi benim niye bu kadar saldırı hızım düşük? Tabii ki de kabiliyeti değiştirmediğim için.
Oğlum geçen oyunda Only Z Trash, aman Only Trash gelmişti lan.
<clears throat> Ama onun adı farklı.
Bu ne?
Ama ben ona
Bunun sonu.
Za! <laughs> Abi adamı düz vura vura dürttüm.
Kanka düz vuruş vuruyor en iyi ya.
dürttün mü sapık şey seni.
Kardeş çocuğum ben. Bak çocuk şu an, bak görüyorsun. Hatta kostümün adı bile çocuğun kalbi eni.
Tamam. Bak.
Ama yani hani daha şu an tarih bile olamıyorum. Cinsel duyularım gelişmemiş. Nasıl ben yani o anlamda nasıl dürtebilirim? Çocuğum lan daha ben.
Tamam. Bir saniye. Tamam. Kullandığın hero en olabilir ama sen anankinsin.
Orgazm bile olamıyorum. Yani ateş yaktı. Kül yağdı.
Ay sapık şey seni.
Aa gene aldı la.
Za. <laughs> Tamam tamam, sakin.
Oğlum <laughs> o neydi lan?
Ama minyonumu çalıyorsun. Yani tamam. W pasifi.
Evet.
Ben hiç sevmiyorum ama onları.
Graves
Hadi hadi Q gelsin, Q gelsin. Hayır, tutturamadım. Sağım solum sobe.
Gibi dalga.
Görebileceğim bir yerde dur.
Ha, şimdi bir pink ward'um olsaydı sıçmıştım ağzına ama yok. Öldüm.
Geber.
Hayır. Da-na-na-na-na da da.
Det.
Na na na.
Det.
<laughs> Sabah yolu bizi vereceğim lan, arkadan veremiyorum.
Thresh'in zamanı geldiğinde AP Thresh yap. Çok güzel oluyor.
Daha T'ye çok var. A'dan Z'ye gittiğimiz için.
Aha geliyor bak bak bak. Vayne'in şeyi geliyor bak şu an.
Bu oyundan sonra Aurelion Sol var. Aurelion Sol'un son değil sol. Ne yapacağım acaba?
Geldi.
Sağ.
Sağ. <laughs> Komik değildi. Yapmacık güldüm. Şöyle bir stun atarsam mal gibi kalır burada. Bak kaldı şu an. Oha.
Kalmamış kanka gördüğün gibi. Ben geliyorum. İstersen bir şeyler deneyelim.
Allah rızası için
Baitleyeyim mi?
Bekle ama bana doğru gel. O altı olsa daha
Ben
Gir.
bota insanlık namına bir insan gelebilir mi?
ben geliyorum.
İnsanlık namına insan <laughs> gelebilir mi ne lan? Hayvan mıyız sanki?
İnsan mıyız beyler?
Keşke support Yasuo yapsaydım.
Rol yani. Sen hep
Daha kulaklığı bile olmayan adama yayıncı mı derler Faik Baba? Kaç para lan bir kulaklık? Neden benim kulaklığım yok?
Gel buraya.
Yayıncı mıyım ulan ben?
Donate bar açıyormuş. Kulaklık parası.
<laughs> Kombi kombi. 2 haftada bir kombi bitiyor. Kombi dayanmıyor eve.
Abi Graves geliyor arkadan. Alo.
Arkadan mı?
Gel.
Yolla bir double adam. Bak dedim şu an.
Puh! Abi <laughs> Q'suna geri dönüşünde öldüm ya. Keşke sıçra ataydım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Orada biz niye minyonları arkamıza aldık ki?
Arkadan almayı seviyorsun ondan.
Sen de önden alıyorsun.
Oo. Oo.
Ön daha tehlikeli. Hamile kalma riski var.
Oo manyak laf. Küfür yok. Ben küfür ediyor muyum amına koyayım?
Patlat. Buna kodum.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kodumun şeytanı.
Birisi Q atıyor, birisi ulti atıyor.
Gir abi gir.
Çıkarayım vurayım mı masaya?
Çıkar çıkar. Vur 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 vur.
Varsa vur.
Helal olsun. Gel lan buraya.
Kodumun şeytanı. Onu bana salar mısın canım?
Al kanka seni.
Puh!
Sal dedim açıyorum.
Boğazında kalsın inşallah kodumun balığı.
Aa Yasuo geldi.
Gelsin.
Ha bugün Game of Thrones'un yeni bölümü çıkacak.
Spoiler verme please.
Sen izliyor musun ki?
Ve ben izliyorum.
Tabii ki izliyorum oğlum. Super Nature diyorum. Super Nature izliyorum. Bir de üstüne şey izliyorum. Game of Thrones.
Ölü.
Abi Game of Thrones çok güzel ya. İşte.
Super Nature daha güzel bence.
Game of Thrones'un yeni...
Birisi mouse'a abanıyor. Mouse'a mı dayıyorsun?
Ben.
Ne yapıyorsun oğlum? Böyle aynen.
Oğlum ne satış o be.
Yapma şunu.
Kanka.
Hmm.
Bak. 3 vuruş.
Oha.
Tamam. Şey diyeceğim.
Jet ne kastı be.
Fener bir şey soracağım ya. <clears throat>
Za. Şimdi kanki, hani şimdi biz yayıncılar olarak Twitch yayıncılar olsun, YouTuber'lar olsun zor durumdayız.
Sakalları küçük değil.
18 yaşından sonra devlet bize bakmıyor. Sigortamız bitiyor yani. Sigorta vermiyorlar.
O zaman
O kadar yani para az ya da çok para kazansak da devlet bize sigorta yapmıyor.
Bir saniye.
Dolayısıyla ben de yaşımı küçültme kararı aldım. Sakalları kestim zaten, şu an ergen gibiyim. Çalacağım.
Bir şey söyleyeceğim ama ben köseyim. Ayıp olma.
Ya! Tam sövmelik yer var ya.
Tam söylemek diyorsun da sen onu çalmayacaktın. İntikamım acı olur böyle. Ben anakinim.
Anakin anam.
Kim beslemem ama intikam alırım.
Sen anakin değilsin. Annenkinsin.
Bak anakin olduğum halde kim beslemiyorum.
Aynen
ay yakalandım.
alttan al. Bu da.
Tamam. Aa resmen çaldı, ayıp. Za. <laughs> Ayıma bak ayıma. Ayım çaldı. Ayım benim.
Oğlum bunlar bize dayılanıyordu. Oyunu biz alıyoruz anasını satayım. Ne bu? Ne bu ya?
Ne bileyim oğlum, gereksiz atar yapıyorlar. A D A D A E E E E <laughs> AD Eli'yi de ezdim adamı <laughs> lane'de.
<coughs>
Ve şu an harbiden hiç oyunu iplemiyorum. Hani AD Eni kasarak tryhard oynasam yemin ediyorum daha iyi bir skorum olurdu. Rastgele oynuyorum şu an.
Ölsün bırak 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 ölsün bırak.
Ya, ne yapıyorsun ya?
Ölsün ya.
Oğlum niye öldürüyoruz adamı?
Oğlum niye öldürüyorsunuz la adamı?
Kilimi çaldı.
Bitir oyunu. Allah Allah. Delinin zoruna bak.
Al.
İki kilimi çaldı.
Sağım solum sobe.
Oğlum mutele mutele mutele.
Bak önüm arkam sobe. Anladın?
Gelme gelme.
Tamam önlü arkada. Oğlum sen niye bugün bu kadar sapıksın ya?
<laughs> Ne <laughs> Kanka para bittiği için gidemiyorum tabii.
Ben götüreyim seni.
<laughs> Yok yok, olmaz öyle şey. Donet var açacağım karı parası diye.
<laughs> Verirler lan vallahi bak.
Aha yeni geldi. Hadi kill alalım.
Beni ateş yaktı. Bok yağdı.
Atsana. Onu çaldı. Nerede bu?
Neyse sen gel.
Yes be. Helal size.
Uf. Tek attı lan.
Tek at. Ben de tek yiyeceğim şimdi.
Oğlum oyun dondu, sağ sol yaptım orada yalnız.
Yalnız o adam beni de keser.
Gel bana gelirsen kesemez.
3K para var. Ben niye bir atmıyorsun?
Puh! Ya bak ya, KS'ye bak, KS KS.
Neyse. Neyse. <laughs>
Gençler, yeni yaptığım parodiyi söyleyeyim mi?
Hayır.
İstersen bana egoist megoist de, gold üstünde tutulmazsam hep gold kalırım. Challenger'lar gibiydim ben ve serverında oyunculuğuma laf edeni giberim.
Ama TR serverındasın.
Güzel ama değil mi?
Hayır.
İstersen bana egoist megoist de, gold üstünde tutulmazsam hep gold kalırım.
Şaka.
Challenger'lar gibiydim ben ve serverında oyunculuğuma laf edeni giberim.
Kanka diğer oyun Engin gelsin mi?
Hangi Engin? Gergin Engin mi?
Pezevengin.
Ha, pezevenk Engin. Tamam, o gelsin.
<laughs> Abi şu beyin var ya, bizim Alp bir şey yapıyor. <laughs> Dalga geçtiriyor. Alp şu an deli oldu. Alp bana oldu, ben öldüm. Abi şu an hiç istemiyorum. Oh, çok güzel, keşke dereceli maçta da böyle oldu.
Abi. Ayı vur lan şuna. Ayı, ayım al lan.
Görme görme. Alo görme.
Nasıl görmeyecek oğlum?
Ama gözleri yok.
Çocuğun gözü var.
Ama gözleri yok. Beyler 2 gündür rüyamda zenci görüyorum. Gerçekten çok kötü durumdayım.
Mert 3 gündür
Vallahi yani bunun sonu hayra çıkmayacak gibi kardeşim. Zencilere yani dikkat et. Malum yani.
Mert zencileri çok sever.
<laughs> Senin kadar değil. En azından ben dişileri seviyorum.
Beyler şu birini öldürün ya. Sabahtan beri burada.
<laughs> Harbi lan.
Sonunda öldü.
<laughs> Adamlar onu koruyordu biliyor musun?
O fena kaldı. Çok güzel.
Gel benimle bebe.
Tamam.
Gel.
Abi. Beni kesecekler abi.
Oradan gitme.
Niye?
Ölürüz.
Arkadan kapatalım işte onları.
Gel gel oradan gel. La gel.
Oğlum ne geliyor la?
Abi. Küçük Emrah'a döndüm.
Çek.
Ne? Ay. Sur verelim hadi ya. Hadi sur verelim.
Ne sürü yeğenim. Verek mi lan harbiden?
Troll oğlum oyun işte. Sur ver.
Gençler ver ver ver. Ver. Alp versene. Alp.
Oğlum vermeyin durun.
Alp'i çek.
Ya ver.
Oğlum ya.
Ver oğlum ya, ver. Video çok uzadı.
Alp verdi mi lan sur? <laughs> Oğlum bize trolle vermiş.
Verdim de.
<laughs> Abi Zed bize seviyor. Zed bizden değil. <laughs> Neyse, normal oyun olduğu için sıkıntı yok. Arkadaşlar A'dan Z'ye Troll serisinin burada sonuna geliyoruz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.